Arkadaşlar bugün kargo açma videosunun ikincisini çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, ama önde değil mi kamera? Kamerayı çevir.
Lan neyse böyle yapalım.
Arkadaşlar bugün beklediğimiz kargomuz geldi ve ikinci kargo açılışını çekiyoruz.
Ve açıyoruz.
Açacağız bir dakika.
Bir tane ben makas da yapsam.
Gel gel, açıldı.
Ben makas da yapsam.
Ya açıldı, gel.
Tamam. Açılıyor.
Açılıyor arkadaşlar.
Bir de bu sefer çok süremiz var. Aç aç aç. Oh.
Neymiş?
Onu da aç.
Evet arkadaşlar. Şöyle koyalım.
Şurada da, burada, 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 burada.
Şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tripod küçük gelmiş.
Oh. Aa, bunlar tutacak.
Evet.
Ben tutucukları çıkarayım.
Sıcaklarımız, ışığımız.
Tutucakları nasıl çıkarıyoruz? Tutucukları çıkartırsan nasıl yapsam bilmiyorum.
Şarjımız yok.
Bir de nasıl koyacağız da bunu?
Evet arkadaşlar, şimdi bir dakika deneyelim bakalım.
Şunları nasıl açıyoruz? Götür gibi anne.
Bir dakika.
Aha böyle, tamam böyle. Anne dur böyle.
Evet böyle bir dakika.
Ben de göstermek için telefonu aldım.
Tamam. Evet bu tamam arkadaşlar.
Şöyle sürücü.
Şimdi
Ola.
bunu buna takıyoruz.
Bunu buraya taktık. Şu iki parça da var. Asıl bir total çıkacaktı.
Bunu da buna takıyoruz.
Bu ne lan?
Bir dakika arkadaşlar, şimdi halledeceğiz.
Bu ne?
Bir dakika.
Taktın mı?
Parçalarımız ne? Hepsi bu kadar mı? Ha, bir tane de burada var.
İki böyle mi yapacağız bunu?
Bir dakika balım.
Anne ben bunu taktım galiba, bilmiyorum. A takmışım lan. Anne ben bunu ay yok tak.
Annem dur, öyle değil. Bırak bir bırak.
Biraz önce takmıştım. Nasıl yapmıştım?
Bir bırak. Bir bırak.
Bıraktım.
Bir dakika Batuhan'cığım. Bir çözelim ondan sonra. Bunu buraya takıyoruz.
Evet ya. Bir de bu biraz şaşır sürse galiba. Çünkü 3 değil. Bu video için ışıklandırma şeyi.
Getir bakalım. Dur bir dakika bebeğim.
Ne olduğunu da söyleyeyim arkadaşlara. Video için ışıklandırma şeyi. Işıklandırma.
Evet.
Şeylere de ne oldu?
Dur bakalım.
Onu da söyledim arkadaşlara.
Neymiş? Bunu nereden yapıyoruz?
Başka parça yok.
Burada.
Sürpriz kutusu zamanı.
Bunu şöyle alıyoruz.
Kalk kutusu. Kalk kutusu da böyle. Ön kısmı böyle. Geri kısmı böyle. Ön kısmı da böyle. Anne hadi biraz çabuk ol.
Bir dakika bebeğim.
Destek versen millet değil mi? Destek verirsin sen millet. Sen yavaşsın, sen yavaşsın şimdi. Hadi anne, hadi, hadi sen yavaşsın.
Evet, telefon tutucusu kaldı.
Sen yavaşsın, sen yavaşsın şimdi. Annem hadi, annem hadi, annem. Sen yavaşsın, sen yavaşsın şimdi.
Tamamdır.
Hadi annem, hadi annem, hadi.
Bitti.
Sen yavaşsın, sen yavaşsın şimdi.
Bir dakika.
Böyle mi yapıyoruz? Bu da şeyi hareket ediliyor.
O telefonu tutuyor.
Şöyle yapıp bu telefona şurayı çeksin. Şişe tutup mu? Komşu komşu.
Komşu komşu. Şimdi bunu birazcık elektrik şeyine yakınlaştıralım bakalım bir.
Bir de komşuculuk oyunu oynamıştık. Bir de komşuculuk oyunu oynamıştık. Bir de burada ben iki şey daha buldum.
Tamam.
Bir saniye.
Aa, telefonu. He, kumandaymış. Bir dakika aşkım.
Lan olmadı.
Kabı var ya onda. Dur çek elini.
Ha, tamam oluyor oluyor. Tavsiye bu arkadaşlara.
Heh. Evet arkadaşlar şimdi bir dakika.
Evet arkadaşlar.
Bir dakika Batuhan, şu kumanda var orada, onu da getir.
Hangi kumanda? Kumanda nerede lan? Kumanda. O ne kumanda?
Bir dakika.
Buna basınca ne oluyor bir saniye.
Bak.
Buna bastım.
Daha ayarlamadık aşkım.
Buna da bas.
Bakalım hemen şunun şeylerine.
Lan onlarız.
Işık artıyor, ışık azalıyor. Bir dakika.
Şu kapatma. Buraya geldik.
Ay.
Yanlış ışık.
Kırmızı, yeşil,
Yeşil. Anne bir yeşil alsana.
mavi, sarı.
Anne yeşil alsana.
Bir dakika, geçe geçe oluyor. Wow. Bir de böyle bir mod var.
Yeşilde sanki yeşilde zombi gelmiş gibi görünüyor lan. Öyle değil mi?
Mod neymiş? Bu da normal mod.
Oğlum göz. Ağzımı görür hadi be.
İki renk, yeşil.
Hadi bir. Anne tane kadar yapsa.
Bir dakika aşkım. Bir de böyle var. Tık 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 sinyal.
Aa, tamamdır.
Oğlum.
Arıştı biraz da şaka yapmak lazım. Oğlum anne böyle mi?
Hı.
Aha yine kal.
Bu güzel mi? Rengarenk. Kırmızı, yeşil, mavi, sarı ışık.
Kıbi. Ne?
En güzel sarı ışık sanki.
Abi bir saniye.
Heh.
Leşil alsana.
Bir dakika, teker teker oluyor hepsi.
Anne bakın mısın? Köşler de aynı renk oluyor.
Evet, ışık yansıyor ya ondan.
Ay dayandık, dayandık, dayandık.
Ver bakalım onu bir, o neymiş, pili var mı?
Bunu biliyor galiba.
Varmış. Bir dakika.
Varmış biri. Arkadaşlar bir de buna bakın. Anne ben neredeyim? Anne bak kendime şapka yaptı. Anne bak kendime şapka yaptı.
Tamam aşkım.
Bak kendime şapka yaptı.
Tamam bebeğim.
Oh anasını baba. Tarandı. Değil kız.
Oğlum. Kavga etme, kalk bakalım bir.
Arısı biraz video çekeceğim. Ben de bana şunları baktım. Bu da evde bir şey var. Ben burada Biraz da bunu görün. Beni görünüyor musunuz? Görünüyor mu beni? Gören varsa like atsın. Beni gören varsa like atsın bu videoya.
Hı.
Öyle değil mi anne?
Evet. Görmüyorsanız atmasınlar mı? Bak.
Görmez ya.
Gördü herkes. Like atmak zorunda herkes. <laughs>
Görmezseniz şu böyle bu görseniz like.
Evet. Görürseniz like, görmezseniz abone olun görmezseniz.
O böyle.
<laughs>
Tarandık, tarandık, tarandık.
Balım. Kalk yerden.
Galiba yatak yaptı mı bundan?
Aşkım yerden kalkar mısın lütfen?
Yine sinir baba orada basın olur.
Süper seni baba Tilda. Oğlum anne bu böyle neye benzedim böyle?
Böyle kırmızı kırmızı. Kırmızı başlıklı kız.
Bence o Tilda.
Bu da yeşil oldu.
Leşil eştara.
Lan oğlum bağırma.
Anne bir kapanıyor bir açılıyor la açsana.
Modları çok şey aşkım, onu bulana kadar.
Üç tane kaldı. Kur kur kur. Aaaa!
Kalk yerden de.
Üç tane bayıldı.
Kalk yerden.
Biraz da. Güzel.
Bu ne ya? Gözüm gitti. Oy.
Bir tuhaf sahnelik olmuş baktım. Ama biraz susun. İleri karakterler. Bu sefer de 5 geyik oldu. P T T T T. Işıkta da böyle. Bir saniye.
Hı.
Herkes renk testiriyor.
Şu.
Böyle ışıklı yapsak bir de ışıkta. Işıkta da ayrı boşuna tereme. Bir de leşilde şopi gelmiş gibi oluyor ya. Öyle değil mi?
Güzel değil mi? Mavi de.
Böyle de Şirin Baba. Böyle de Robran. Böyle de boruk kava. Böyle de açık mavili kava. Böyle de kırmızı surat. Böyle de zombi.
<laughs>
Işık kısmete mi var? Şu ne?
O ışığı çoğaltıp azaltıyor.
Ha o zaman sorsun. As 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 as.
Dur bakayım.
Allah sormuyor lan. Aa! Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar bir saniye. Ara şunu tutar mısın böyle?
Niye? Hadi bir süre bitiyor aşkım.
Ha tamam. Arkadaşlar beni gören varsa bu sefer de bildirimlerini açsın.
Bildirimlerini mi açsınlar?
Evet.
<laughs> Arkadaşlar benim oğlum bildirim aç demeyi de öğrenmiş. Bildirimlerinizi açın. Batuhan'ı gören varsa bildirimlerini açsın. Gör.
Aç.
Kimse görmüyor. Şöyle yapalım azıcık. Evet. Batuhan'ı gören varsa bildirimini açsın ki gördü herkes.
Beni gördüler ki bildirimleri açmak zorundalar.
Evet. Bildirimlerini açmak zorundalar artık.
Bri bri. Kıt kıt. Oy.
Az daha geri git oradan görsünler.
O zaman ile şey.
Bari seni. Heh, boydan halini görsünler bir ya.
Tır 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 tır. Bak bu yer geldi.
Peki. Penguen. Ya gel bir tane öpeyim.
Anne bir şaleyle saklanırsam.
Aa, ne yapıyorsun ama? Oğlum acıtıyorsun kendini, acımıyor mu bacakların ya?
Arkadaşlar bu sefer de beni gören abone olsun.
Gören abone olsun arkadaşlar. Şöyle bir bakın, belki görürsünüz arkadaşlar.
Ahtapot geldi.
Kim gelmiş?
Ahtapot.
Aha, kaçın. Bence kaçsın herkes.
Geldi.
Aa, Ahtapot beklerken Batuhan geldi.
Ahtapot geldi.
Şş, çok hoplayıp zıplama bebişim, ne yapıyorsun?
Ne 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 ne. Dans ede dans. Kıt kıt tık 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 tırı tırı. Gördün mü hareketi?
Gördüm hareketini.
Bir de bak. Gördün mü?
Onu da gördüm.
Bir de şuna bak.
Vay be, nereden öğrenin böyle hareketleri?
Bir saniye bir de dans oluyor.
Süre bitiyor maalesef.
Bye bye. Bir saniye silal.
Bye. Ne?
Leşilal şeyi.
Yeşile mi alalım?
Oğlum bu. Oğlum leşil. Hadi bak. Bye. Son bir selam veriyor.
Zombi selam.